Bu hayvanın evcil bir hayvan olmadığı kesin. Çünkü vahşi bir şey yemiş. Yediği de uzun tüylü, uzun kıllı. Muhtemelen domuzdur. Öldürmüşler veya parçalanmış, kaza geçirmiş veya donarak ölmüş bir domuzun etini yemiş. İçerisinde şöyle bir dal parçasıyla göstereceğim. Bıçağımı değdirmeyeceğim. Çünkü parazit olabilir. O parazit de insana geçebilir. Şu üzerinde gördüklerinizin hepsi yediği hayvanın kılları. Yani hayvanın derisini, iç organlarını, etlerini, neresi varsa yiyor. Şuradaki beyazlıklar da kalsiyumlar. Şuna bakalım. Evet, burada bir kemik var. Bakın yediği parçanın içerisinde kemik de var. Şuraya ters koyayım. Şu kemik parçası. Üzerindeki sıvı ıslandıkça, temizlendikçe beyaz rengi açığa çıkacak. Bizim güzergahta sadece köpekler değil, muhtemelen bu kadar iri olduğuna göre bu dışkı kurt izi. Kurt dışkısı. Henüz 20 adım attık. Bir sürü şey görebildik. Hiçbir şey söylemeden sadece nefes bile alsanız orman size, tabiat size söyleyeceğini söylüyor zaten. Sizin yaşamınız için, hücreleriniz içerisine temiz havanın, size gerekli olan havanın girebilmesi için tabiata çıkın diyor. Yani buraya gelin diyor resmen. İnsanı çeken şeylerden bir tanesi de o. Havanın temizliği, saflığı. Koruyucu, kimyasal, şehirdeki gibi karbondioksit, kükürt, monoksit hiçbir şey yok. Derenin olduğu yer daha soğuk tabii ki. Soğuk hava deposu gibi aynı. Özellikle derin vadilerin içerisi.
Aynı hayvanın dışkısı değil, rengi farklı. Aralarında sadece 20 metre var. Demek ki zamanlama da aşağı yukarı aynı. Yürünmüş bir iz. O dışkının düştüğü nokta, mesafe ve izle beraber paralel işaretler aynı. Birkaç tane hayvan beraber hareket ediyor. Sürü olarak hareket etseler de demek ki farklı beslenebiliyorlar. Küçüklüğümüzde şunlarla tüf tüf yapardık. Bu gördüğünüz dalların içleri boş. Şunların süngerimsi yapısı var. Şuradan keseceğim. Çok kolay büyüyen bir şey. Fakat bu kesikleri hep dikkatli açmak lazım. Kırarak, bükerek değil de aşağıdan yukarı doğru düz bir şekilde keserek. Aynen şu şekilde. Keseceğim yer düz olacak ve ekleme yakın olacak. Tam şu noktadan kesiyorum. Net gözüküyorsa. Baş parmağımla da baskı uygulayarak, göğsüme de şunu dayayarak sabitledim bıçağı. Sadece ileri doğru itiyorum. Şöyle düz kesik olması gerekiyor. Düz açtığınız zaman bakteri ve mantar üremeyecek. Bakın şu gördüğünüz ortada teli kızdırarak içerisine soktuğumuzda daha geniş bir delik. Düz olanlarından, düz olmasa bile ağacı, yaş ağacı, yaş dalı ateşin etrafında şöyle birkaç tur döndürdüğümüzde, bükerek döndürdüğümüzde ağaç yaşken eğilir misali o aynen o şekilde kuruduğu zaman kalıyor. İçindeki o hava geçecek olan yerde açılmış oluyor. İster tüf tüf yap, ister su içmek için bir yere eğil, ister pipet gibi kullan. Farklı maksatlarla kendi becerine, yaratıcılığına ve ihtiyacına uygun olarak kullanabilirsin. Bakın ne kadar büyük. Süngerimsi yapıya bak. Bununla su bile taşınabilir bir yerden. Kalınlarını alırsınız, birbirine ekleyerek, ek yaparak uzun mesafeler hortum gibi kullanarak su bile taşıyabilirsiniz. Kızıl ağaç var, kayın var, meşe var.
Kavlan ağacı var orada. Şahane. En çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de ağaçların dallarının gökyüzüyle birleştiği renk. Şöyle gövdesinin rengi ve arkasındaki gökyüzünün mavi rengi, bulut olmayacak ama mavi rengi içimde acayip güzel bir duygu uyandırıyor. Kışın bile güzel, yaprak döken ağaçların gövde dalları bile çok muhteşem gözüküyor. Yazın ayrı, bahar ayrı, o taze körpe yaprakların rengi ayrı. Gazellerin dökülmeye yakınkenki renk hali muhteşem. Ama kuru hali de çok güzel. Başladığımız noktadan buraya kadar 200 ya da 250 metre geldik. 10 ya da 12-13 dakika diyeyim. Mesafe ve zaman kat ettik. Onun içerisinde bakın bir sürü şey var. Etrafta farkında olmadan kaçırdığımız, şehir hayatımızda, suni yaşantımızın içerisinde doğada gerçekte var olan şeyleri kaçırdığımız, içimize enerji yükleyecek bir sürü şey var burada. Heyecan duygusu, empati duygusu, seninle birlikte diğer canlıların varlığı, tabiatın neden olduğu. Bunları kitapta, defterde yazdıklarımızla, notlarımızla öğreneceğimiz şeyler değil bunlar. Bunlar yaşanarak, dokunarak, bütün duyularımızı kullanarak, hissederek öğrenebileceğimiz, içimize sindirebileceğimiz şeyler.
Tanrı insanları yaratmış. Onları en güzelinden bir bahçeye yerleştirmiş. Ve ona bu bahçeden yararlanma ve Yaradan'a saygı duyma hislerini bütün bu güzelliklere bahşetmiş. Bu inanca dayalı sağlam bir temel olmazsa, çevre kaygılarının duygusallığa, tabiatın putlaştırılmasına, tabiattaki tüm canlıların karşısında insanın alçalıp kurban gideceği aşikardır.